İndik bodrum bir kat. Kapıyı dövdüm. Belli iki kat. Yaklaşık yetmiş belki daha fazla civarında yaşlı bir teyze. Kapıyı açtı. Buyur oğlum. Teyzeciğim nasılsın? Ne var ne yok? İyi misin? Sağlığın, sıhhatin nasıl? Bir ihtiyacın var mı dedim. Böyle kafasını kaldırıp baktı. Oğlum ben seni tanıyamadım dedi. Sen kimsin? Varsay ki senin oğlunum, sen de benim annemsin dedim. Hatırını sormaya geldim. Sen benim oğlum olamazsın dedi. Niye teyze dedim. Benim oğlumsan neredesin bugüne kadar? Niye gelip beni sormadın dedi. Niye sormadın beni? Bu nasıl evlatlık? Sen beni nasıl sormazsın? Ben o an zaten yıkılmıştım. Yıkılmıştım. Teyzeye verecek cevabım yoktu. Tamam, çok özür diliyorum. Hakkını helal et. Hata benim. Ben evlatlık edemedim. Senin gibi annenin gelip hatırını soramadım. Lütfen bir ihtiyacın var mı? Barışalım, ver elini öpeyim. Elini öptüm. Bir ihtiyacın da var mı dedim. Dedi ki evladım, gir bak mutfağıma. Bir avuç bulgurdan başka hiçbir şey yok, bir çöp yok. Komşular dedi verirse o gün tokum, vermezse açım. Ve ben üç gündür suyla oruç tutuyorum. Bugün üçüncü gün. Ve biliyor musun dedi. Ben dün akşam Allah'la pazarlık ettim. Ya yarın akşama kadar bana bir şey gönderirsin veya ben bir daha senin için oruç tutmayacağım dedi. Ben bittim o an. Bittim.